Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün STARHİNE denen yetmelerin sunucusuna geldim. Yetmelikleri hani had safhada toplumsal değerlere küfür ediyorlar. Önce onları gösterelim. Sonra da ben bu iki yetmenin anasını çarpıştırıp sikiyorum. Birinin de arkadan annesi geliyor. Hemen kayıtlı canlı canlı gösterelim şöyle. Bana atacaksınız. Sike sike bana atacaksınız. Orospunun bokları.
Banla banla banla.
Sike sike atacaksın.
Allah'ım karnı sıfırı şehitlerini Türk hainleri orosunu soktu bunu Türk bayrağını orosunu amına sokayım.
Bana atacaksınız. Sike sike bana atacaksınız. Orospunun bokları.
Banla banla banla.
Sike sike atacaksın.
Allah'ım karnı sıfırı şehitlerini Türk hainleri orosunu soktu bunu Türk bayrağını orosunu amına sokayım.
Bu malı şimdi publiclerde olsa banlatacaktım. Bakın ilk işim ortak sunuculara gidiyor elim. Ama işte ortak sunucu yok. Quit atmış. Sike sike ya da banlanmış mı ne olmuş ne bileyim. Şimdi gelelim bu yetmeleri çarpıştırıp sikiştirmeye. Hani ikisinin de anasını birbirleriyle sikiştirip sonra da analarını ben sikiyorum. Yeni stil. Yeni stillerden biri. Böyle üç beş tane yetmeyi gördüm mü tokuşturup birbirlerini siktirip sonra ben hepsinin anasını bacısını katlediyorum. Hemen gösterelim. Şimdi burada birebir atıyoruz. Tabi orospu çocuğunun yeşili yanıyor. İkisi de geberiyor burada. Tabi bir daha sikiyorum. Merak etmeyin, bir kere de bırakmıyorum. Kodu bu çocuğu. Sus lan amına kodumun evladı. Bakın burada mute atılıyor. Taraflı mute zaten. <laughs> Beklendik şeyler bunlar. Şimdi gelelim, bu kar ikisi de geberiyor zaten. Şu orospu çocuğun arkadan annesi geliyor. Hemen onu göstereyim. Şimdi biz bununla ikinci V S'ye giriyoruz hemen. Şöyle gösterelim. Sen lan Koraline fahişesi. Aa susma. Ama ana. Bakın burada hemen arkadan annesi geliyor. Mute atılıyor gene aynı şekil. Aynı ölmenin versiyon ikisi. Şunun annesi geliyor, kulaklığı kapatıyor. Arkadan annesi ablası her bok ne geliyorsa işte. Bu da benden ders olsun. Sizin o ananızı sikerim. Amına kodumun yetmeleri. Siz kimsiniz? iki bin yirmi çıkmaları. Hepsinin bunları da şimdi size şeylerini verelim hemen. İlhan arkadan annesi geliyor. Tunç desen R V T'de köpeklik yapan, oradaki kurucuları yalamaya çalışan yetki için bir yetme. Orada kurucuydu ama hani götünü yalayarak oluyordu milletin. Koraline desen ismi fake, cismi fake, tanımam etmem yetme orospu çocuğuna. Neyse. Hani bu Tunç bana da zamanında yalakalık yapıyordu R V T zamanları. Arkadaşlarıyla öyle geliyordu, yalakalık yapıyordu. Yalnız arkadaşları düşmanımdı. Arayı bulmaya falan çalışıyordu kısacası. Neyse bu da benden ders olsun. Ananızı sikerim. Adaletin mührünü size yapıştırdım orospu çocukları. Bye.